Sevgili öğrenciler, hoş geldiniz. Bugün sizlerle sekizinci sınıfta genelde denemelerde öğrencilerin zorlandığı tam kare olmayan sayıların kareköklerinden bahsedeceğiz. Basit ve orta düzey sorulardan oluşacak bir testimiz var. Matematik Nedeni sitesinde zaten var. Dilerseniz P D F formatını oradan indirebilirsiniz. Sorularımıza başlayalım. Eğer denemelerde bu konuda ciddi anlamda sıkıntılar yaşıyorsanız, sorular sürekli çözemiyorsanız mutlaka bu videoyu izleyin. Temel düzeyden alın ve sonra tekrardan kendiniz bol bol soru çözün. Genelde öğrencilerimizin zorlandığı konulardan bir tanesidir. Buradaki amaç uç değerleri bulmaktır. Yani sınırları bulmanız gerekiyor. Birinci sorumuzla başlayalım. Karekök seksen sayısı hangi ardışık iki ardışık tam sayı arasındadır diyor bize. Karekök seksen, karekök seksen birden küçük, karekök altmış dörtten ise küçüktür. Burada bir tane uç değeri bulmanız yeterli aslında. Karekök seksen bir bilinen bir sayı. Burası dokuzdur. Demek ki diğer tarafta aslında sekiz olacak. Ardışık dediği için sekiz ile dokuz arasında olacaktır. İkinci soru. Karekök yüz otuz iki sayısına en yakın tam sayı. Karekök yüz otuz iki getirip yazıyorum ortaya. Peki bildiğimiz bir tam kare sayıyı, karekök yüz otuz ikiden büyük tam kare sayı, karekök yüz kırk dört olacak. Yani burası on ikidir. Peki burası on iki ise diğer uç değerim ne olacak? Yani küçük olan on bir. Peki onun karekökü neydi? Karekök yüz yirmi bir. on bir ile on iki arasında bir değerdir. Hangisine daha yakın diye sorduğu için yüz otuz ikiden yüz yirmi biri çıkarın. Aradaki fark on bir. yüz kırk dörtten yüz otuz iki çıkarsanız aradaki fark on ikidir. on bir, yüz otuz iki, yüz yirmi bire yani on bir farkla daha yakın olduğu için cevabımız A seçeneği olacaktır. Üçüncü soru. Sayıları arasında kaç tane tam sayı vardır diyor soru bize. Bunu sayı doğrusuna gösterebilirsiniz. O kadar detaya inmeyeceğim. Karekök eksi karekök on sekiz. Bunun hemen sağında eksi karekök on altı var. Tam sayı dediği için tam kare sayıları almanız lazım. Peki ondan sonra ne var? Eksi karekök dokuz. Bu şekilde gidersiniz. Sıfıra kadar geldim. Sıfırdan sonra hangi sayılarımız var? Karekök bir bu şekilde gider ve karekök yirmi beşe kadar. Burası eksi dört, burası eksi üç. Aralar zaten olacaktır. sıfır. Ondan sonra birden nereye kadar? beşe kadar. Tam sayılarımız bunlardır. Peki sıfırdan eksi dörde kadar sıfırı merkeze aldım. Yani eksi birden eksi dörde kadar. Bakın burada eksi iki, eksi bir değerleri de var. Onları yazmadım artık. dört tane buradan var. birden beşe kadar beş tane tam sayım var. sıfırda bir tane tam sayı olduğu için getirip bunları toplarsanız dört artı bir artı beşten toplamda on tane tam sayı vardır.
Dördüncü soru. Yukarıdaki sayı doğrusuna verilen A ile B ardışık tam sayılar. Şu kelimelere lütfen dikkat edin. Ardışık tam sayılardır. Buna göre A artı B kaçtır? Karekök iki yüz altmış yedi. Bundan bir küçük olan ve tam kare olan sayım karekök iki yüz elli altıdır. Diğer uç değer burası on altı olduğuna göre o zaman diğer uç değer direkt on yedi olacak. Yani illa burayı yazmak zorunda değilsiniz mesela. Ardışık olduğu için hemen sağ taraf daha büyük olacağı için on yedi yazabilirsiniz. Yine de hatırlamanız için yazalım. on yedi karekök iki yüz seksen dokuza eşittir. O zaman soru benden A artı B istiyordu. on altı ile on yediyi toplarsam otuz üç cevabını bulmuş oluruz. Beşinci soru. Soru bana yine diyor ki ardışık, hangi ardışık iki tam sayı arasındadır bu ifade? Karekök iki yüzün öncelikle uç değerlerini bulduktan sonra getirip üç değerini çıkarıyorsunuz. Karekök iki yüz hangi değerler arasındadır? Neden küçüktür? Karekök iki yüz yirmi beşten küçük. Yani burası kaç? on beş. Demek ki diğer uç değer on dört olmalı. on dört karekök kaça eşitti? Karekök yüz doksan altı. Getirip soruda benden bu ifadeden eksi üç yani üç çıkarmamı istiyor. Uç değerlerden o zaman üç çıkarırsam yani on dörtten üç çıkarıyorum. Ne oldu? on bir. on beşten üç çıkarırsam on iki. Demek ki bizden istenilen şu sayı yani karekök iki yüz eksi üç hangi değerler arasındadır? on bir ile on iki arasında. O yüzden cevabımız D seçeneği olacaktır. Altıncı soru. Çok basit bir soru. A sayısı gördüğünüz üzere on iki tam sayısına çok yakın. Aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. on iki karekök yüz kırk dörde yakın. Bunu geçmeyecek fakat buna çok yakın bir değer olacak. Gördüğünüz gibi cevabımız C seçeneği. Yedinci soru. Benzerini çözdük zaten. Bu sefer bu köklü ifadeler arasındaki tam sayıların toplamını istiyor soru bizden. Eksi karekök yetmiş ikinin hemen sağında sayı doğrusunu düşünmeye çalışın. Soruları biraz hızlı çözüyorum. Son sorularda biraz daha üstünde duracağım. Eksi karekök altmış dört, eksi karekök kırk dokuz. Bu şekilde yine tam kare olarak gideceksiniz. Sıfıra kadar geldim. Sonra karekök bir, karekök dört, bu şekilde ilerleyeceğim. Nokta nokta karekök kaça kadar peki? on bir, karekök yüz yirmi birdir alamazsınız. Karekök yüze kadar gelmeniz gerekir. Şimdi bu ifadeler tam kare olduğu için kök dışına tam çıkacaklar. Soruda benden zaten tam sayılar istiyordu. Eksi altmış dört, eksi sekiz, eksi yedi, nokta nokta sıfıra kadar geldim. Daha sonra bir, iki, üç, nokta nokta sekize kadar geleceksiniz. sekizden sonra dokuz ve on sayılarım var.
Soru benden bunların toplamını istiyordu. Zaten bu soru tarzlarını altıncı sınıftan beri görüyorsunuz. Eksi sekiz ile artı sekiz sıfırlandı. sekizin önünde yedi vardı. yedi ile eksi yedi gitti. Bunlar birbirlerini hep nötrleyecekler gençler. Buraya kadar bütün sayıların toplamı ne oldu? sıfır. Yani toplamada hiçbir etkisi yok. Son iki kalan sayım ise dokuz ile on. Bu ikisini de toplarsam cevabımız on dokuz olacaktır. Yani B seçeneği. Eksi karekök kırk beş sayısından küçük olmak şartıyla aynı zamanda en büyük olan tam sayı kaçtır? Yani bundan küçük olmalı. Sayı doğrusunu düşünün. Eksi karekök kırk beş buralarda bir yerde olsun. Eğer bundan küçük olacaksa sol tarafındaki değerleri almanız lazım. Peki bundan küçük olmak şartıyla aynı zamanda en büyük olmalı ve tam sayı olacak. Buralarda o zaman eksi karekök kırk dokuz vardır. Başka neler vardır? Eksi karekök altmış dört bu şekilde gider. Soruda bana şunu söylüyordu. Bu değerler arasındaki en büyük olan yani eksi karekök kırk dokuz bu ifadede kök yedi dışına yedi olarak çıktığı için cevabım eksi yedi olacaktır. Evet, geldik dokuzuncu soruya. Burada artık biraz daha yavaşlayalım. Soruda önemli olan kısımlara dikkat edelim. Merkezleri öz, B D F merkezlermiş, yani şuralar. Aynı zamanda özdeş dairelerden bahsediyoruz. Yani yarıçaplar ve çap uzunlukları her şey birbirine eşit. Alanı yirmi yedi santimetre kareymiş. Soruda bizden A ve G noktaları arasında doğru parçası boyunca hareket eden bir karınca A noktasından başlayarak karekök iki yüz otuz santimetre yürüdüğüne göre hangi iki nokta arasına gelir diyor bize. Burada öncelikle şu alan bilgisini kullanarak bizim dairelerimizin yarıçapını beraber bulalım. Dairenin alan kuralı A eşittir pi çarpı r kareydi. Bu ifade kaça eşitmiş? yirmi yediye. O zaman pi gördüğüm yere soruda üç almam gerektiğini söylüyor. üç çarpı r kare eşittir yirmi yedi olacak. Her tarafı üçe bölerseniz yarıçapın karesi ne eşit oldu? dokuza. Hangi sayının karesi dokuzdur? Her tarafın karekökünü alırsam yarıçapı yalnız bırakmış olursunuz. R kare kök dışına nasıl çıkacaktır peki? R olarak dokuz ise kök dışına üç olarak çıkacaktır. Yani sonuç olarak yarıçapımız ne oldu? üç santimetre. Getirip değerleri yazalım. Şurası üç santimetre, şurası üç, üç, üç şeklinde ne olur? Gider. Bizim karıncamız A noktasından başlayarak şu noktadan, yani görüyorsunuz, karekök iki yüz otuz santimetre yürümüş. Karekök iki yüz otuz acaba hangi değerler arasında denk gelir? O zaman bunu bulmam gerekiyor. Karekök iki yüz otuzu getirip kök içine alıyorum.
Uç değerleri yine bulacağız. iki yüz otuz hangi tam kare sayıdan küçüktür? iki yüz elli altı yani on altı olacak. O zaman bu taraf on beş olmalı. Yani karekök iki yüz yirmi beş. Bir dakika. Evet, şurası da karekök iki yüz yirmi beş olmalı. Yani ifademiz on beş ile on altı arasında olacaktır. Buradan neyi anlıyorum? Demek ki karıncamız on beş santimle on altı santimetre arasında yürümüştür. O zaman A noktasına gelelim. Buradan başlıyoruz. A'dan C'ye kadar altı. C'den E'ye kadar altı da toplamda on iki. Şu F noktasına gelince toplamda ne kadar yürümüş oldu? on beş santimetre. F noktasına karıncamız ulaşır kesinlikle. on beş ile de on altı arası olduğu için demek ki on beşi de biraz geçmesi gerekiyor. O yüzden F ile G arasına gelmek zorunda. G noktası peki hangi uç değere denk gelir? on beş ile on sekiz arası. Yani şu F ile G arası on beş ile on sekiz arasını temsil eder. O yüzden on altı, on beş ile on altı da zaten bu arada. Yani cevabımız ne olacaktır? A seçeneği. onuncu soru. Sorudaki önemli detaylara dikkat edelim. Bir dikdörtgenimiz var. Kısa ve uzun kenarlar verilmiş bize. Yine bir karıncamız var. N noktasından ok yönünde harekete başlamış. Bir tam tur attıktan sonra harekete devam ederek M ile L noktaları arasında duruyor. Buna göre bu karıncanın aldığı yol metre cinsinden aşağıdakilerden hangisine eşit olabilir diyor soruda bizden. Parantez içinde bir cümle var. Karınca dikdörtgenin çevresi üzerinde hareket etmektedir. Yani şu şekilde çaprazlama falan gidemezsiniz. Şimdi başlayalım. N noktasından başlayıp karıncamız tam bir tur attıktan sonra toplam ne kadar yol almış oldu? Dikdörtgenin çevresi kadar. Dikdörtgenin çevresi ne kadar? Kısayla uzunu topladığınız beş artı ikiden yedi. Getirip bu ifadeyi de iki ile çarparsam toplam on dört metre oldu. Karıncam N noktasından gelene kadar on dört metre yol almış oldu. Şu an N noktasında on dört metre. M noktası ile L noktası arasına geldiğini söylüyordu bana. Peki M'ye geldiğini düşünelim. M'ye geldiyse beş metre daha üstüne ekleyin. Toplamda M'ye gelene kadar on dokuz metre yol almış oldu. L'ye geldiğini düşünseydik on dokuzun üstüne bakın arada iki metrelik bir yol var. Ekleyin, ne oldu? yirmi bir metre. Demek ki karıncam on dokuzla yani on dokuz metre ile yirmi bir metre arasında bir yerlerde olacak. Bu ifadelerin kareköklerini alırsam sanırım sorunun cevabını bulmuş oluruz seçeneklerden. on dokuz karekök üç yüz altmış bir, yani karıncamızın aldığı yol on dokuzla buna x diyeyim, on dokuzla yirmi bir arasında. on dokuzu kök içine alıyorum. Bu ifade karekök üç yüz altmış bir.
yirmi bir ise karekök dört yüz kırk bir'dir. Benim ifadem karekök üç yüz altmış bir ile karekök dört yüz kırk bir arasında olmak zorunda. Bakın uç değerleri yine bulduk. Mantık her zaman bu şekildedir. Getirip seçeneklere bakıyorum. Cevabım ne olacak? B seçeneği olduğunu görmüş oluyoruz. Yani karekök dört yüz on. on birinci soru. Yukarıdaki şartı sağlayan kaç tane A doğal sayısı vardır diyor bana. Bakın burada dengemizi bozan bir durum var. A ifadesi kök içindeyken altı ile yedi kök dışında. Burada iki seçeneğiniz var. Ya A'yı kök dışına çıkaracaksınız. E böyle bir şey mümkün değil. O zaman bu soruda bu tekniği kullanamam. Demek ki altı ile yediyi kök içine almam lazım. Bu ifadeye baktığım zaman altıyı kök içine alırsanız ne oldu? Karekök otuz altı, karekök A, yedi ise kök dışına nasıl girecektir? Karekök kırk dokuz. Demek ki A otuz altıdan büyük, kırk dokuzdan küçük değerler. O zaman A'nın alacağı değerler nelerdir? otuz yediden başlar. Soruda doğal sayı diyordu. Buna dikkat edin. otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, nokta nokta kaça kadar geleceğim? kırk sekize kadar. Bu arada kaç tane sayı vardır? Tek tek sayabilirsiniz ama pratik bir kuralımız var. Son terim yani kırk sekizden otuz yediyi çıkarıyorum. Kaç kalır? on bir. Üstüne de artı bir eklerim. Bu kuralın mantığını kendiniz araştırabilirsiniz. on bir artı birden cevabımız ne olacak? on iki tane sayı. Dilerseniz tek tek sayın. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Evet, geldik güzel bir soruya. Denemelerde çıkan soru mantıklarıyla aynı. Bu sevdiğim soru tarzlarından. Öğrenciler de genelde zaten bu soru tarzları zorluyor. Soruya nasıl yaklaştığımıza dikkat edin. Soruya baktığım zaman hedef tahtasının yerden yüksekliği sıfır tam yüzde on yedi metre. A B C D dairelerin merkezleri çakışıkmış. Şu an görselde görebiliyorum. A dairesinin çap uzunluğu altı santim, B'nin çap uzunluğu sekiz, C'nin çap uzunluğu on, D'nin çap uzunluğu ise on ikiymiş. Soruda merkezler iç içe geçtiğini anlayabiliyorum. Peki soru bizden ne istiyor? Efe hedef tahtasına bir ok atışı yapmış ve A dairesine isabet ettirmiştir. Yani sizin şuradaki şu kırmızı bölgeyi bulmanız lazım. Burayı vurmanız gerekiyor. Efe'nin okunun yerden yüksekliği santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisine eşit olabilir diyor. Demek ki birden fazla cevabımız var. Bu cevaplardan bir tanesi aşağıdaki seçeneklerden. Soruların mantığı sürekli aynı. Tekrar söylüyorum, uç değerleri bulabilirseniz soruyu rahatlıkla çözebilirsiniz. Yapmanız gereken şu. A'nın, bir dakika şuradan farklı bir renk seçeyim. Evet, şurası bakın. Kırmızı bölgenin yere yüksekliğinin alt değeri şu çizdiğim kısım. Peki üst değer neresi? O da şurası. Yani bu iki çubuk arasındaki değerleri bulabilirsem aralığımızı rahatlıkla bulabiliriz. Soruda dikkat etmem gereken kısımlardan bir tanesi şu. Şurası metre olarak verilmişti ama çap uzunlukları santimetre türünden.
Bu ifadeyi getirip santimetreye çeviriyorum. yüzle çarparsanız ne oldu? on yedi santimetre cevabını bulmuş olduk. Yani şurası on yedi santimetre. Çap uzunlukları bana verilmişti. A'nın çapı altı ise merkezi şurası olsun. Yarıçap yani şurası ne oldu? üç. B dairesinin çap uzunluğu sekizdi. Yarıçap uzunluğu o zaman dört olur. Demek ki şuraya kadar bir olacak. Aynı şekilde ilerliyorum. C'nin çap uzunluğu ondu. ikiye bölün beş. Şurası üç, şurası bir, dört. Demek ki buraya da bir kaldı. Devam ediyorum. D'nin çap uzunluğu on iki. ikiye bölün altı. üç, dört, beş. Burası da bir santimetre olmalı. O zaman benim alt değeri bulmak için artık şu uzunlukları toplayabilirim. Yani şurası. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şu alt değer yirmi santimetreye denk geliyor. yirmi santimetre karekök kaça eşittir? Karekök dört yüz. Üst değeri buluyorum. Şurası üçtü. Peki şurası da üç değil mi o zaman? Çünkü burası da yarıçaptır. yirminin üstüne iki tane de üç eklerseniz ne oldu? yirmi altı. Demek ki buradaki üst değer de yirmi altı santimetre olmalı. Bu ifadeyi kök içine alırsanız kaç olacaktır peki? altı yüz yetmiş altı. Demek ki Efe'nin yaptığı okun, yani kırmızı bölgeyi vurduktan sonra okun yerden yüksekliği bu değerler arasında olmak zorunda. Seçeneklere baktığımda karekök üç yüz, karekök dört yüzden küçüktür olamaz. Karekök üç yüz seksen dört, karekök dört yüzden küçüktür. Karekök yedi yüz yirmi sekiz ise en üst değerden küçük, büyüktür. O yüzden bu ifadeleri alamam. Bu sebepten dolayı cevabımız C seçeneği olacaktır. Evet sevgili gençler, bugünkü sorularımız buraya kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.